Merhaba arkadaşlar. Bugün son videomuzda sizlerleyiz. Şu ana kadar hedef kitlemizden, stratejilerimizden, amaçlarımızdan bahsettik. Bizler kısaca markanın daha iyi yerlere gelmesi, ulaşılması ve bilinirliğinin artırılmasını hedefledik. Son olarak da reklam filmimizden sonra sizlere veda edeceğiz. Genç kadın günlerden bir gün banyoda oluşan kirleri çıkartmak için saatlerce uğraşmaktadır. Sırada oğlu Ege annesini oyun oynamak için beklemektedir. Her anne diye seslenmesinde genç kadının sinirli bir şekilde tamam diye seslendiğini duyar. Ekranda baba belirir ve eşini telefonla arar ve oğlu açmıştır. Annesi sorduğunda yine kendini banyoya kapatıp temizlik yaptığını söyler. Baba karakteri iyi bir temizleyiciye ihtiyacı olduğunu anlar ve hemen marketin yolunu tutar. Temizlik reyonunun önünde uzun bir kuyruk olup bu kuyrukta genç, yaşlı herkesin elinde Domestos markasını görür. Burada hedef kitlemizin sadece genç kadınlarla sınırlı tutmayıp her yaştan insanın kolaylıkla kullanacağını vurgulanır. Satın alma kararını etkilemesi için herkes tarafından çok tercih edildiği ve stok miktarı azaldıkça veya edinilebilirliği zorlaştıkça o ürüne yönelik isteği arttırmak olmuştur. Baba karakteri herkesin tercih ettiği markayı alıp evinin yolunu tutar. Çocuk annesini beklemekten oyuncakların başında uyuyakalmıştır. Annesi hala tuvalet, banyo, mutfak bütün odaları temizlemeye olmaya devam etmektedir. Burada kullanım alanları belirtilmektedir. Baba eşine Domestos'u denemesini söyler ve birden gözle görülemeyen bir mucize gerçekleşir. Her taraf kullanmasıyla bembeyaz olmuştur. Ekranda mutlu bir aile tablosu belirir. Zamanınızı boşa kullanmayın, Domestos kullanın sloganıyla reklamımız burada sonlanır.